Ya Rabbim, Sezer Şaşmaz kardeşimizin yeni iş yerine hayırlı, uğurlu, mübarek, bereketli eyle. Ya Rabbim, görünür görünmez kazalardan muhafaza eyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Önceki yerimiz Çınaraltı'ndaydı. Yerimiz küçük olduğu için daha ferah, daha geniş bir aile restoranı yapalım dedik. Salonumuz 80 kişiye kadar geniş bir alan. Temiz ve titiz bir ortam olsun istedik. Buraya taşındık. Hastane işleri, Yıldız İnşaat karşısı. Herkesi bekliyoruz. Abi sofra çeşitleri, sabah kahvaltısı, paket servisleri ev iş yerlerine, düğün, mevlüt, sünnet, cenaze en uygun fiyat şeklinde. Hani fırınımız falan buna müsait, büyük bir geniş bir yer yaptık. Her şeyin en iyisi olmasını istiyoruz. Onun için biraz mücadele sarf ettik. Abi herkes gönül rahatlığıyla gelsin, bir misafirimiz olsun, pidemizin tadına baksın. Beğenirlerse bundan sonra da onları bekliyoruz yani.
Genç kardeşimize, Serik Kent Pide'ye hayırlı olsun davetine icabet ettik. İnşallah işi gücü rast gelir, bereketli olur. Allah utandırmasın. Hayırlı işler diliyorum.
Hayırlı olsuna geldik. İnşallah hayırlı olur.
Kent Pide'ye hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Serimize de hayırlı olsun. Sizlere de hayırlı işleriniz olsun. Allah bol bereketli işler versin.
Genç kardeşimize hayırlı olsun.
Genç kardeşimize hayırlı olsun. Hayırlı kazançlar. Allah utandırmasın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeni mekanınız hayırlı uğurlu olsun. Bu tarafta böyle bir mekan yoktu. Güzel oldu bizim için de. Evimize de yakın, iş yerimize de yakın. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeğenimiz Sezer'e hayırlı olsun. Yeni mekan inşallah hayırlı olur.
Yeni iş yerinizin hayırlı olması dileğiyle nice başarılar dileriz, bol kazançlar dileriz.
Vallahi gelmenizi tavsiye ederim her zaman. Lezzet üstüne başka yerde ben bulamadım, göremedim. Her zaman ben buranın müşterisiyim. Her zaman bekleriz.
Bu lezzetin nereye giderse gitsin takipçisi olacağız. Yeni iş yerinde hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Müdavimiyiz zaten biz. Her öğlen geliyoruz biz. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Biz de sürekli internetten olsun. Siparişlerimizi veriyoruz. Yakın zaten iş yerimiz. Memnunuz, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni açılışımız inşallah ilçemize, esnaflarımıza hayırlı olur.
Serik'te yıllardır 2012'den beri değişmeyen damak zevki Sezer Usta. Hamura yön veren adam. Bakmayın siz TV kanallarına reyting uğruna şov yapan diyetisyenlere. Hamura yön veren adam. Sezer Usta yeni yerinde eskimeyen tat. Kent Pide. Herkesi bekleriz.